Bugün yeni bir gün. Bugün öğleden sonra bahçeye geldik. Bugün bahçede kalacağız. Şimdi tavuklarımızı salalım, biraz gezinsinler. Yusuf babam sabahtan salmıştır ama tekrar salalım. Akşama kadar vakitleri var. Biraz gezinsinler, tozunsunlar. Hem de bahçeye bir şeyler getirdik. Yarın birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Yarın abim de gelecek. Şimdi hayvanlarımızı salalım. Şimdi yeni yem aldık gelirken denizden, Sarayköy'den. Bıldırcınlar için Aliman da onları taşıyor.
Şimdi kapıyı açalım içeri girelim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bütün tavuklar. Özellikle şu yem düşmanı. Şu. Nerede yem bulduysa hop ağzını böyle doya doya yiyor.
Yem düşmanı mı? Yem hayranı mı?
Yem yemeyi çok seviyor işte.
Aç gözlülük yapıyoruz yani. Dışarıda gezmiyorlar ama.
Dışarıda çıkmak istemiyor çünkü.
Yani geç. Bir daha söyle.
Ne?
Kuru diye yapıyor. Bilmiyorum. Bir daha söyle.
Bunlar da bayağı büyüdü.
Hı hı.
O zaman yemleyelim.
Baksana.
Şimdi yanlışlıkla yemi taşırdık. Biraz onu telafi ediyoruz.
Ya birazcık beklediğimden küçükmüş şey. Ben 25 kilo alıyordur diye düşündüm.
Kova.
20 kilo alıyormuş.
Bir 5 kilosu dökülmedi ama.
Zaten yiyecekler hepsi zaten.
Ya yiyecekler yerden yemeleri bir tık daha iyi. Yani en azından bir yer.
Dedim acaba bir falan mı değil?
Ama şöyle. Ya ben de merak ediyorum ama toprakta çok zor belli olur bence.
Hı hı. Ya bir kere görsek zaten deriz hani bir hafta demek ki başladı artık falan olur yani.
Hı hı. Şöyle karıldılar, yemiyorlar hepsi.
<laughs> Sen niye bekliyorsun öyle? Sıranı mı bekliyorsun sen?
Sırasını.
Sıranı mı bekliyorsun sen? Sana özel bir yer seçtim.
Ya saçmalama aşkım. Yemeyecek, vazgeçti.
Ne bak?
Çok güzel renkleri var. Bunlar tam bir tür değil.
Biraz sakinlik gerekiyor.
Hepsi kırma değil mi?
Ya Amerikan Jumbo ile yerliymiş de karışmış işte. İçine bir iki tane de Texas.
Texas'ta çıkıyor mesela.
Yani analarında yüksek ihtimal Texas var diğerlerinin. Çünkü orada Texas o kadar yoktu.
Evet.
O da kırık zaten.
Mesela şu çok değişik. Şu.
Yani şuradaki. Onun tipi farklı.
Yukarıdakinin bir ayrı.
Yesinler bakalım. Evet, şimdi bu habeşimize tedavi uygulayacağız. Normalde saçları dökülmedi. Hani öyle görenler varsa sadece gözü şişti ve ona tedavi yapıyoruz.
Bir tane şey aldık işte. Ne derler ona, göz damlası aldık. Dediğim gibi bir şey ama tam emin olamadım. Sanki kaptırmış gibi de.
Temizle istiyorsan.
Temizleyebileceğim bir şey yok şu an. Bu mu dedim?
Bunun da bir gözünü kontrol edeceğiz. Sanki çok kafasını sallıyor.
Yok.
Acaba yanlarını alsak mı?
Gerek yok bence ya. Çok güzel maşallah.
O şey, tüy şeyleri.
Hı hı. Onlar pipa.
Klipsleri.
Ben şurada şey üstüne pislik yapışmıştı, onu temizledim. Çocuğum.
Buraya da talaş aldık.
Bu daha genç.
Şeyin önünde gördük. Nerede görmüştük?
Güzel kız. He? Sanayide gördük ya.
Talaşı.
Sanayide ne derler ona? Marangozun önünde gördük.
Şimdi yumurta toplamaya geldik.
Ataks değil bu.
He?
Ataks değil. O alttakiydi işte. Ataks değil.
Değil mi?
Şeylerden.
Şu yumurtaları buraya topladım.
Sonradan gelenlerden.
Bunları da alır mısın aşkım? Burada 5 tane var.
Tamam.
Oraya baktım.
Altına baktın mı?
Onun altına bakmadım. Onun altında oluyor mu?
Hayır, diğerinin altına baktım.
Ha, ona baktım. Hamam böceğinin büyük cesareti ha.
Atla bakalım. Geç ortada. Ha, aferin.
Bunun altına baktım.
Tamam.
Şöyle.
Toplam kaç? 6 tane.
6 tane olmuş. Ama bunların hepsi bizimkisi mi? Değil.
Bir tanesi değil.
5 bizimki. Şimdi zibrit civcivlerine, bir de normal civcivlerimize biraz semizlik kopartıp onlara vereceğim biraz. Yesinler ya, keyifleri yerine gelsin.
Yok. Çünkü benim bitiyor.
Aa, ben yanlış ayakkabı giymiş. Olabilir.
Evet, şimdi eve geldik. Orada değil aşkım. Az önce açtığın yerde.
Nereye koyduk tencere? Tencere.
Ha, tencereler şurada olması lazım.
Hı, tencere güzel.
Evet. Çok da bir tencere yok.
Bu yeterli olur mu?
Şurada tabaklarımız var.
Şey getirmedik değil mi? Wok tavayı falan da getirmedik değil mi?
Getirmedik.
Wok tava olayı değil.
Bugün mantarlı, domatesli makarna yiyeceğiz.
Yani öyle basit bir yemek yapalım.
Artık bir de insan öyle şeyler istiyor arada.
Aynen. Bu arada bol bol bıldırcın yumurtalarımız var ama bunların hepsini makineye yatıracağız.
Hepsini yatıracak mıyız?
Bunları yatıracağız.
Tamam.
Çünkü şu an hani yiyecek birisi yok hani şey olarak. Vereceğimiz yiyecek birisi yok.
Şurada da var.
Hı hı.
Bir o kadar.
Onlar şey eski biraz. Onları belki yeni
Onları olmadı yemlik yaparız.
Hı.
Kırıyoruz, parçalıyoruz. Tavuklara geri iade ediyoruz.
Şeyle birlikte. Böyle ne diyorlar bunun içine? Yem.
Yemle birlikte. Aynen. Yumurta olmayacaklarını anlayacakları şekilde.
Yem. Hı hı. Şurası da güzel olacak ya.
Domates ve biber kabuklarını, biberin kabuğu olmuyor gerçi ama tohumlarını vesairesini şöyle alıyoruz. Nasıl değerlendirdiğimizi direkt gösteriyorum uygulamalı. Böyle atıyoruz ve sonra öğütücüler devreye giriyor. Evet, şimdi elma birleştirmiş. Ben de o ara biraz dinlendim. Zeytin de mi koydun gerçekten?
Evet, zeytin koyulur zaten.
Ben yemem.
Yiyeceksin. Sormadım ki. Aynen.
Şöyle projeksiyonumuz var. Ve biz Harikalar Diyarı izliyoruz. Horoz var <laughs> görselde. Evet, herkese yeni bir günden merhaba. Bugün zor zar sabah uyandık. Aliman incir diplerini çapalamaya gitti. Ben de dünden Aliman karpuz yemiş. Hem karpuz kabuklarını kazlara atacağım. Hem de günlük rutin civciv bakımlarını yapacağım. Evet, başlayalım. Evet, şöyle zaten kazlar bizi bekliyor. Elektrik açık. İlk önce bahçemizde koruyucu çitlerde elektrik var. İlk önce elektriği çekelim. Çarpılmayalım şimdi durduk yere.
Evet, şimdi sebze bostanının yanına geldim. <clears throat> Bakıyorum nasıl olmuş, iyi olmuş mu diye. Bunlar bamyalarımız, sonradan ektiğimiz bamyalar. Şöyle şöyle çıkmaya başlamış. Şöyle. Şu kadar şu kadar küçük küçük taze taze. Şurada da var. Biz ilk çıkanları tohumluk <clears throat> ayırmaya karar verdik. Yaklaşık bir 20-30 tanesini ilk sürgünlerini, ilk sebzelerini tohuma ayıracağız. Onlar tüketilmeyecek. Onlar haricinde geri kalan hepsini tüketeceğiz. Şöyle şöyle. Şunlar sebzeler oluyor. İlk sebzeleri. Aliman da incir diplerindeki çayırları çapalamaya kalktı diye biliyorum. En son çıkmıştı evden. Ben hala biraz uyuyordum. Gece Aliman'ı kaldıracağım diye çok uykum bölündü. O yüzden kalkamadım, uyanamadım. Şimdi hem bir Aliman'a bakayım. Hem yapılacak, söyleyecek bir işleri varsa onları halletmeye çalışayım kendimce. Evet, Aliman'ı arıyorum. Evet, Aliman'ı buldum. İncir diplerini çapalıyormuş dediğim gibi. Kolay gelsin. Çalışıyormuş gibi gösterme kendini. Çalış.
Çalışıyormuş gibi göstermiyorum şu an. Ben çalışıyorum.
<laughs>
Sen dahil oldun işin içine.
Yalandan bir şeyler yapmaya çalışma.
Hadi oradan yürü.
<laughs> Görüşürüz.
Hile yapma bana. Geldin de aynı.
Ben geldiğimden beri çalışmıyorsun. Ben gördüm.
Benim işimden alıkoyuyorsun. Sonra diyorum ki çalışıyormuş gibi görünüyor.
Ben gördüm. Ben bildiğimi söylerim. Hemen bir parçadaymış. Şimdi yavaş yavaş aşağıya iniyoruz. Şimdi tavukları salacağım. Bir onlar gezinsin, dolaşsın. Sonradan işte tavuk işlerimizi yapalım.
Evet, şimdi kazlarımızı aşağıya indiriyorum. Şöyle insinler bakalım. Evet. Biraz aşağıda yayılsınlar, gezinsinler. Keyifleri yerine gelsin. Kazlar genelde rüzgarlı havaları çok seviyor. Bakın koşturuyorlar. Bakın. Rüzgarlı havalarda böyle davranmayı çok seviyorlar. Çünkü biraz zıplıyorlar. Sonra kanatlarını bir açıyorlar. Keyifleri gayet yerine geliyor yani. Ve aslında bize iyilik yapıyorlar. Şöyle incir dibindeki Alima'nın çapalayacağı otlardan yiyorlar. Şöyle göstereyim. Hem kendileri beslenmiş oluyorlar hem de bizim işlerimizi kolaylaştırıyorlar. Şimdi bu civcivlerimizin yemlerini tazeledim. Şöyle görünüyor. Şu bir tane kaçak var. İkidir içeriye giriyor. Onu bir daha dışarıya atacağım. Şurada belli oluyor zaten şu. Şimdi de civcivlerimize yem koyalım. Dediğim gibi civcivler biraz üşümüş. Ama herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. Şöyle. Şöyle şurada bir brahmamız var. Evet, civcivlerimize de yemlerini verelim. Yemleri genelde burada tutuyoruz. Şöyle. Şöyle. Tamam, bu kadar. Şimdi güzelce şunları bağlayalım. Dökülmesin, bizim için yeterli olacak. Şöyle. Evet, civcivlerin işleri bu kadar. Evet, şimdi kahvaltılık hazırladık. Şöyle. Çay çökmüş hafiften. Şimdi abimi buraya getirdik. O bizim elektrikçimiz gibi. <laughs> Bu sıralı vantilatörü için sürekli rahatsız edenler var. Birisi biz, birisi annemler.
Havalar ısındı.
Şimdi yapacağız ama nereden nereye kiriş atılacak Halime?
Normalde direkt şunu da tutsa çok güzel olacak da işte bunlar eskidi çürüdü. Ondan şey yapacağız.
Hı hı.
Kalas atacağız şuradan şuraya. Yani yüksekten şu tam kablonun altından atarız diye düşünüyorum ben.
Tamam.
Çünkü bu tarafa soba iniyor şuraya.
Evet.
Yakın olursa kışın filan yakar belki şeyi, bunları. Ona güvenemedim.
İlk önce.
Şimdi onu bir yere dayamamız lazım ama sadece.
Onun iki ayağı da kayacak bence.
Ya da tamam.
Çak.
Sen de bu tarafa geleceksin. Birlikte tutacağız.
Tamam.
Şimdi.
Löküşü düşürdün abi. Löküş kapağı.
Löküş kapağı.
Löküş mü?
Hı. Löküş diyoruz bize diyorlar ki başkaları da diyor ki löküş.
Ay.
Löküz diyorlarmış başkaları.
Biz de öğrenmişiz löküş. Onlar diyor löküş. Bizim kafa gitti. Herkes farklı bir şey der.
Şöyle yapsak. Buradan girecek mi? Şöyle yapacağız.
Aynen az bir şey de alabilirsin.
Taraftan yapman lazım. Diğer çapraza.
Hadi oğlum.
Sen niye işini zorlaştırıyorsun ki? Onu o çapraza daya. Sen bu çaprazdan yap.
Buraya.
Hayır, diğer çapraza. Ha, hayır hayır. O kirişin diğer sağına yapacaksın. Aynen. Oraya koy. Buradan yapmaya çalış.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biraz daha keseceğim değil mi?
Dümdüz olmasına gerek yok. Girmezse. Girerse tamam.
Girecek girecek.
Ha.
Ha bak böyle işte.
Tamam o zaman.
İyi değil mi?
İyi. Sanki oradan çatlatır gibi geliyor.
Deneme yanılma yöntemi.
Evet, şimdi kirişimizi sabitledik. Pervanemizi asacağız.
Küçük bir deri. Şey açık olabilir ha.
Evet, pervanemizi taktık, çalıştırdık. Artık burası böyle kalacak.
Aynen. İnşallah.
Bir sıkıntı çıkmazsa ya da tavan uçmazsa. <laughs>
Hadi şey yapalım. Kahvaltı yapalım.
Kahvaltımız hazır. Bir an önce artık acıktım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Tavukları koşturacağız.
Sonra?
Bu kadar. Koşturacağız. Eğlencesi var.
Onlar da seni koşturacak.
Onlar beni koşturmayacak. Ben onları koşturacağım sadece. Ama her şey karşılıklı mı?
İyi mi? O gölgeyi buldum.
Küçücük bölgeyi sıkıştırıyorlar kendilerini. İçeride dev gibi alan var.
Şu
Her yerde dev gibi alan var. Gidiyorlar kendilerini sıkıştırıyorlar. 4-5 tane fazla. Yatıyorlar.
sıcak oldu ya, serin yer arıyorlar. Oraları da baban ısınmış.
Aynen. Ondan zaten yükselsin biraz.
Evet. Evet, başlıyor muyuz?
Evet. Tavukların koşturma.
Şimdi tavukları kapatacağız artık.
Baksana şuraya.
Hindi nasıl uyumuş? Şu, he.
Kazlar orada. Kazlara bak.
Kazlar nerede?
İndiler hadi bakalım.
Kazlar burada. Kazlar zaten içeri girmeye dünden razı. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Aliman.
Koş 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 koş. Marş marş.
Küçük babalar. Şunlara bak.
Öpüşleri de kaldırdık mı?
Şurada yatanları da kaldır.
Gençler.
Hadi içeriye.
Ne yapıyorsunuz bakalım orada hadi.
İçeride yatın.
Toplarını çekiyor.
Tamam. Bu kadar mı? Dışarıda da bir horoz vardı ama.
Bilmiyorum, bakacağım şimdi bir şey.
Buraya, ha bak bu var. Kuyruksuz.
He, onu da yolla. O da büyümüş lan, şunun topanlarına bak.
Kuyruksuz. Kuyruğun nerede kaldı? Kuyruğun nerede kaldı?
Horoz mu tavuk mu? Tavuğa benziyor.
<laughs> Tavuk tavuk.
Tavuk mu? Oh, özel vantilatör. Hayır.
Ya hayır.
<laughs>
Evet, şimdi köye indik biz. Hayvanları yukarıda kapatıp indik. Bir süre Söke'de vakit geçirdik. Misafirlerimiz geldi, onları karşıladık. Şimdi Yusuf babamlar Navara'yla misafirliğe gitti. Biz de Doç'a divanı yükledik. Biz de bu divanı evimizin avlusuna koyacağız. Orada serinlik bir alan olacak inşallah. Orada oturacağız, orada yemek yiyeceğiz veya çay içeceğiz. Orada böyle bir vakit geçirmek için bir alan yaratmış olacak aslında bu. Şimdi Aliman benzin taşıyor. Benzin, mazot.
Mazot, mazot.
Şimdi Doç'a mazotumuzu dolduralım ve yolumuza devam edelim.
Evet.
Güvenlik önlemleri çok sıkı.
Ne kadar sıktığınla alakalı.
Çok sıkarsan sıkı.
Aynen. Sıkmazsan sıkmaz.
Sıkmazsan sıkı değil.
Evet, şimdi bahçemize geldik. Bir tane kabağımız var. Onu hayvanlarımıza vereceğiz ve bol karpuz kabuğumuz var. Özellikle kazlar karpuz kabuğuna bayıldığı için karpuz kabukları getirdik. Herkese
Karpuz kabuğunu bilerek şey kesiyor. Uzak kesiyor yani derin kesmiyor. Herkes et kısmını şey yapıyor.
<laughs>
Beklediğim etki alamadım. Gençler gelin bakalım. Alın bunu.
çok tatlı yiyorlar ya. <laughs> Arkasında civciv var.
Arkasında tepesinde de şey.
Bakalım. Kaçın bakalım kız oradan. Yok. Evet. Tavuklar, horozlar hepsi buradalar.
Gördün mü?
Beni gıdıklamaya çalışıyor.
Sussun.
Evet, şimdi çim bıldırcınlarımızın yanındayız. Çok küçükler ya.
Hepsi de çok şımarmışlar ya.
Ama kırçıllandı.
Hepsi kırçıllanmış bak evet.
Artık kanat tüyleri çıkmış yavaştan. Çok hızlılar.
Bunlar hepsinden hızlı. Normal bıldırcınlardan da hızlı bak.
Bir de şey, atlıyorlar, zıplıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Aynen. Bu zayıf. Küçük halka.
O en küçük olan, en son çıkan.
En küçük halka. O bile atlıyor.
Bak şimdi bak.
Hop.
Hop.
<laughs> Hani hiçbir şey yokmuş gibi atlıyor bir de.
<laughs>
Atlıyor hiç yolunda her şey. Basıp gidiyor.
Burada da civcivlerimiz var.
Ya daha o diğer iki civcivi öyle görmek üzdü beni.
İki civciv kaybettik daha yeni.
Bu iki gündür de 4 tane daha civciv vardı. Bir tane de burada mı var? Bir tane de burada var.
Aa, habeş.
Aynen. Bir tane daha 5 civcivimiz gitmiş maalesef.
Ya yemin ederim ya.
Ya havalar sıcak ya.
Anlayamıyoruz ki.
Sıcak şey filan derken gidiyor.
Sıcaklarda kayıplar çok fazla yaşanıyor sanırım.
Hı hı.
Ya en azından biz bu zamana kadar kolay kolay civciv kaybetmezdik sakat haricinde.
Hı hı.
Ya sakat olanı ise...
Ya civciv kaybımız böyle çok olmadı. Hani bir hata haricinde mesela civciv bıldırcınlarda hata olmuştu. O kaybedilmişti ama hani bu şekilde bugünlerde çok fazla olmaya başladı. Tane tane eksilmeler. 6, bununla birlikte 7. Bu Habeş'in ölmesini beklemedim şahsen bile.
Sabah biz videosunu çektik.
Aynen daha sabahı yani hiçbir şey de yoktu yani sapasağlamdı.
Gayet iyiydi.
Yani ishal sorunu gibi bir şey de yoktu. Maalesef.
Ama yaz işte.
Ama sıcaklar etkiliyor hayvanları.
Ya şey olabilir, günlük ısı değişimi fazla oluyor ya.
Hı hı.
O da olabilir veya mesela ben bazı gruplara bakıyorum, göz hastalığı falan. Biz bu zamana kadar hiç göz hastalığı yaşamadık.
Hı hı.
Ama havalar ısındı. Biz de tavuğumuzda göz hastalığı yaşadık. Yani bunlardan birisi sebep olmuş olabilir.
Tabii tabii hepsi olabiliyor da işte.
Ama can sıkıcı oluyor tabii ki.
Anlamadım yani, üzüldüm şahsen. Habeşe üzüldüm. Diğerlerine şey oldu. Öyle olması kötü oldu benim için.
Yani demek ki sadece burada değil, yani dışarıda değil kayıp.
Hı hı.
Bir de herhangi bir tedavi de uygulayamıyoruz. Uygulayamıyoruz dediğim hasta değil, bir anda oluyor.
Aynen bir anda öldüğü için ya. O yüksek ihtimal dışarıdakiler ya rüzgar etkiledi ya da sıcak. İkisinden birisi. Çünkü sabah sıcak var, akşam rüzgar var. Hani şey olmuyor. Ne derler ona?
Ne kadar korunaklı bir alan olsa da etki etmiyor bir süre sonra.
Yetişemiyorlar. Hı hı. Akşam bir de fırtına şeklinde rüzgar var. Hani belki birbirlerine ezdiler bilmiyorum ama hani ezilenler de hep büyükler yani. Küçükler hepsinin hiçbirinde bir şey yok yani. Küçüklerin hepsi sapasağlam. Bakalım her neyse yapacak bir şey yok artık.
Aşağıdaki civcivlerimize yem koyacağız. Onların yemleri bitmişti.
Civciv. Bıldırcın da ben onlara verdim.
Çinlilere. Ver mi?
Sabah bıldırcın yemi verdim.
Tamam. O zaman.
Onlara da o şeylerden getirelim. Normal bıldırcın yemi getirelim.
Aynen.
Bunlardan değil de. O kadar. Bakalım.
Üzüldük. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
Fark etmez.
İki günkü.
Aynen.
<laughs>
İki günlük video bitti. Öyle arkadaşlar. Yani biraz üzücüydü, biraz şeydi falan ama yapacak bir şey yok. Yani az çok iyi oldu. En azından yukarıdaki pervanemiz falan da oldu. Nasip. Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.